Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş bu yıl üçüncüsü düzenlenecek olan Balık Festivali'ne hazırlanıyor. Kentin tanıtımına katkı sunması beklenen festival on on bir Eylül tarihlerinde gerçekleşecek. Kahramanmaraş Balıkçılar Derneği Başkanı İbrahim Sarı festivalin detaylarını gazetemize anlattı.
Biliyorsunuz bu sene e, giden yıllardan biraz daha farklı olacak üçüncüsü yapmamız ma maalesef diye. E, ondan dolayı Kahramanmaraş'a yakışır bir şekilde bir proje. Dolu dolu bir proje. E, Orman Bakanlığı ve Türk Kültür Turizm Bakanlığı e, projesi. Aynı zamanda Valilik onaylı e, ve Büyükşehir Belediyesi, on iki Şubat Belediyesi, Dulkadiroğlu Belediyesi ve bu belediyelerle birlikte Kahramanmaraş e, Büyükşehir Belediyesi yanında Milli İrade Meydanı'nda on on bir Eylül tarihleri arasında saat onda başlayıp gece ona kadar iki gün boyunca dolu dolu bir program. İçeriğinde olan şeyler de size söylemek istiyorum. otuz şehirle, on üniversiteyle, e, akademi oturumlarla, sekiz tane akademi oturumlarla, master şeflerle, Türkiye'nin değişik yerlerine gelen master şeflerle Kahramanmaraş'ta dolu dolu müthiş bir program olacak. E, bu projeler Kahramanmaraş için çok güzel projeler. Biz buradan Kahramanmaraş halkına e, bu programa destek vermelerini ve on on bir Eylül'de Milli İrade Meydanı'nda olmalarını rica ederiz. Bekleriz, davetliler.
Manşet. Gerçek çok net.